Yani böyle güzel dağları gezmek ve dolanmak güzel bir şeydir. Yine tabiat güzelliğiyle bizi her fırsatta sunuyor. Güzelliğini bizden esirgemiyor. Yani bu iş gerçekten güzel bir şey ya. Dolana dolana gittik. Dolana dolana geldik. Ne demiş dolana dolana ay dolana. Ay dolanmıyorsa gün dolana, gün dolanmıyorsa yıldız dolana. Bu iş böyle. Dolana dolana dağlar gezerim, oy le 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 aval yarim. Dolana dolana ay dolanırım, gün dolanırım. Güzel günlerin. Gece giderim Gülüm dolanır. Ay benim elimden bir de sen varsın lele, bir de sen varsın lele, bir de sen varsın. Olmayaydın şu dünyada, canımı alaydın lele, gülüm olaydın lele, güle güle.